Hadi oturtalım bebeği. Gel. Gel anne. Al takılmış burası. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Oo. Evet, yola çıktık Bolayır'dan. Ee, Keşan'a doğru gidiyoruz, yaklaşık bir kırk dakikalık yolculuk. Orada bir depoları dolduracağız. Sonra devam edeceğiz. Begüm acıkmış. Ne yiyorsun Begüm? Tantuni mi?
Hayır, Can'ın annesinin yaptığı krebin içine tahin pekmez sürdük ve peynir koyduk. Onu yiyeceğim.
Çok iyi. <laughs> Tamam. Bebiş ne yapıyor?
Bebişimiz uyuyor.
Güzel, koltuğunda oturuyor. Kemerini takıyor musun peki?
Henüz takmadım. Yurt dışına çıkınca takacağım.
Ha, iyiymiş. İyi, tamam. Evet, sınır kapısındayız. Önümüzde herhalde bir yedi araç vardı. Biraz ilerledik. Yurt dışı çıkış harç pullarını aldık makineden. Şimdi geldik. Annesi kızımı besliyor. Huysuz mu azıcık annesi?
Yo aslında.
Burası köprü. Türk-Yunan geçişi burası. Şöyle. Yunan ve Türk bayraklarını görüyoruz ve sınırının önüne geldik. Türk tarafı geçti yani, bekliyorsun tabii araçların belgelerini kontrol etmesi vesaire. Aracın sigortası, vizeler, yurt dışı çıkış harcı. Evet. Geri giriş yolu bayağı trafik. Bizim tarafımızda yoktu. Bayram dönüşü olduğu için burada böyle bir sıra var. Yok, merak ediyorum yol ne kadar uzun. Tam çıkıştan başladım, bayağı gidiyor yol diğer tarafta. Yani
Günümüz.
Sen nereye geldin kızım? Neresiymiş burası? He? Nereymiş bura? Ooh.
Δεν περπατάει, she's crawling, not uh, walking. Crawling is also new.
Νάτι!
Crawling, walking, everything new. Not walking actually, but just standing.
Standing.
Alice!
Αλής, μπαμπάς, πού είναι ο μπαμπάς;
Ah.
Έλα, κοίτα, κοίτα, κοίτα. Αχ, she loves children.
She like
Αγάπη μου. Πού είναι η Ραφαήλια, να της και ο μπαμπάς.
Very easy going.
Heh, çıkardı kızım, aferin. Alex'ler, Alex ve eşim.
As a traveler, you know, as a concept, what, what Turkish people think of Alexandroupolis. Maybe it's just a quick, a quick uh, break or uh,
Ne, ne, ne. İşte barbekü vakti, mahalle ortası değil mi? Neler yapılıyor?
presentation to Piliç Souvlaki.
Piliç souvlaki. He.
Olive oil. Our olive oil. Show the neighbors on the balcony watching.
Zeytin.
Zeytin.
Zeytinyağı.
Ε, αργούνε όμως.
Çocuk beslenme vakti ha.
I took a picture for me, from for me, and everyone's taking. Haha.
Μην ανησυχείς. Θα το, θα το ξανάλεγα εγώ μόλις
Everyone likes pita hungry.
Yes.
πίστευα ότι κάτι τρέχει.
Um.
Όχι εσύ, μπαμπά.
Όχι εγώ, όχι εγώ.
Alexandropoli'ye yaklaşık bir otuz dakika uzaklıktaki bir kumsala doğru gidiyoruz. Yol genellikle hep zeytinliklerle dolu. Şimdi bilmiyorum. Mevsimvria diye bir yer sanırım. En azından öyle gördüm yolda. Alex'i takip ediyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Ee, yolların kenarında bu şekil plajlar var. Hop. Arabaları park ediyorlar. Böyle boş plajlara giriliyor. Dediğim gibi ücretli plaj zaten yok ama şemsiyeli plajlar veya kafeli plajlardansa böyle nadir kalabalığın az olduğu plajlar tercih edilebiliyor. Yunanistan'ın ücra köşelerindeki plajlardan birindeyiz. İki büyük şehrin arası Komotini ve Alexandropoli arası ulaşımı bir yarım saat Alexandropoli'den. Boş oluyor. Pazar günü olmasına rağmen boş. Özel bir kafe vesaire yok bu bölgede. Herkes kendi şemsiyesini getirmiş. Deniz çok güzel. Çok güzel, bayağı temiz. Yani buradan görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı gayet güzel. Begüm orada yüzüyor Alex'in kızıyla. Plaj böyle. Burada bizim eşyalar. Bizim gölgelik. Gölgelik çok işe yarıyor. Ve hem bu da Alex el sallıyor. Bu da Atina.
Haydi bakalım.
Okay, some
What color?
uh, if you find green or blue, maybe red, colorful ones. Su mu yuttu Can? Nasıl başardın?
Birazcık öne doğru eğildi şöyleyken.
Baba baba. Πάμε για κατάδυση. Μπαμπά πάμε. Πάμε για κατάδυση. Πάμε.
Yunanistan'da ikinci gecemizi tamamlamak üzereyiz. Kızımla bir yürüyüşe çıktık. Kısaca bahsedeyim. Sınırdan geçmek çok zor olmadı. Bayramın dördüncü günüydü zaten. Bekleme süremiz bir saat gibi bir şey oldu orada. İki kapıda toplam bekleme süremiz. Üç buçuk saat sürdü yolumuz. Vardığımızda işte Alex'lere vardık. Çocuklar var işte on ve on bir yaşında. Onunla oynadı bizim. Ay, korktum köpek. Daha sonra Atina yemek yaptı. Sebzeli pilav soya soslu. Yunan salatası vardı. Daha sonra işte deniz kenarına gidelim dedik. Deniz kenarı ilk gittiğimiz yer Aeriko Beach Bar diye bir yerdi. Alexandropoli'nin içinde bir yer. En yakın yer hatta. Buradan arkadaşla kaldığım zaman oraya gitmek kolay oluyor. Kızım genel olarak çok mutlu. Yani suyu çok seviyor. Yabancı sesleri de çok seviyor. İngilizce konuşmaya ben ara sıra konuşurum. Bunun dışında Gece uykumuzda bir sorun olmadı. Kızım gerçekten hiçbir problem çıkarmıyor yani. Hani yolda olmayı zaten çok seviyor. Her zaman seviyordu. Yolda dediğim dışarıda. Evde biraz durunca sıkılıyor. Hatta şu anda niye yürüyorum? Evde gerçekten çok sıkıldı. Çok mızmızlandı böyle son bir saattir. <laughs> Okey, okey. Ha, şimdi bugün bugünü kısaca bahsetmek istiyorum. Bugün gayet güzel geçti. Yeni yerlerde gördüm. Atina'nın ablası Kleopatra'nın evinde kaldık biz. Kleopatra'nın sabahleyin çalıştığı yere gittik. Salgamis Bakery'de çalışıyor. Popüler bir yermiş. Türklerin de çok bir börek tarzı şeyler aldık. Ispanaklı ve peynirli. Kahvaltıdan sonra denize gitmeye karar verdik. Bu sefer biraz daha uzak bir bölgeye gittik. Yani şimdi Alexandropoli ile bir sonraki ilçe herhalde Komotini. İki büyük şehir. Bunların ne kadar yakınsa plajlar daha kalabalık oluyor. İkisinin neredeyse orta noktası olan bir yere gittik. Mevsimvria bölgesine gittik. Orada bir arkeolojik bölge var. Onun hemen yanında. Oradan dönüşte da bir e, tavernaya gittik. Taverna denilen şey aslında restoran. Böyle balık ürünleri çok oluyor. Bira vesaire. Adı Ta filarakia Makris diye bölgedeymiş. Bölgenin adı Makris. Yine Alexandropoli'ye en yakın yer aslında. yüz euro verdik. Biz de beş kişiydik. Pardon, dört kişi onlar, iki kişi biz, altı kişiydik. Şimdi dinlenme aşamasındayız. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Ben hani Mikel diye bir kahvecide Freddy Cappuccino az şekerliyi çok severim. Yani denerseniz Freddy Cappuccino'yu öneririm. Salgamis e, fırını da çok güzel. Orayı da önerebilirim. Kumsallardan kesinlikle Mevsimvria arkeolojik bölgesinin oradaki kumsala, yani sakinlik arıyorsanız mutlaka gidin. Taverna, o ismini unuttuğum La Filera mıdır nedir? O tavernayı da mutlaka öneririm. Zaten videolarını göstermiş olurum. Dediğim gibi kızımla ilgili hiçbir zaman problem olmadı. Kızım gezmeyi çok seviyor. İnsanlarla iletişimi çok çok seviyor. Ee, çocuk görünce zaten çok eğleniyor. Şimdi mesela mızmızdı. Bak aha, şu anda yürüyoruz, geziyoruz. Hiçbir ses yok, sıkıntı yok.